Blender'a geçtik. Ee, buradaki şeyleri seçiyorum ve siliyorum. Blender'da güzel bazı özellikler var. Mesela dışarıdan biz referans resim modelleme yaparken referans kullanmak çok işimizi kolaylaştırıyor. Bir taraftan da e, amacımız o referansın aynısını yapmaksa tabii aynısına daha gerçek benzer oluyor. Şimdi bakın Add menüsünden Image var. Ee, referans diye bunu ekleyeceğiz. Image as reference. Bir resim seçmemiz gerekiyor. Buradan
Hocam yine ekran görünmüyor şu an ekranınız.
görünmüyor mu?
Evet.
Ekranı paylaştım diye hatırlıyorum. Bir ekranı paylaşmadık mı? Ekranı paylaşıyorum. Ara sıra tekrar paylaşmamda fayda var herhalde. Şimdi gözüküyor mu? Ekran görünmedi mi?
Evet, evet hocam şu an.
Ee, uyarmanızı. Şimdi bunu tekrar gelirsek, yani sayfamız boş. Biraz şöyle geriye gideyim. Ee, şuradaki nesneleri de aslında tutup silelim ki şöyle bakın, şurası outline, sahne, sahnedeki nesnelerin özetini görebiliyorum burada. Shift A ile Image Reference. İki türü var. Background şeklinde de olabiliyor. Eksenlere hizalayarak da. Mesela bir, bir birden fazla yönünden görünümü varsa şeyin ön, arka, yukarı, aşağı gibi. Her bir buradaki eksene az önce gösterdiğim ön arkalar vardı ya. Oraya birer resim bağlayabiliyoruz. Şu an bir tane resmim var. Onu buradan referans şeklinde ekleyeceğim. Download'a indirmiştim. WhatsApp'a attığım şeyi. Şimdi bakın onu e, böyle getirdi. Ancak şöyle bir sıkıntı var. E, tam yani baktığım açıya dik şekilde yaptı. Bunu şöyle düzeltebiliriz. Şuradaki açıları sıfırlayabiliriz. Bunun pratik bir yolu var. Alt R. Rotasyonun R'si Alt R. Alt R ile bakın. Böyle e, şurası aşağı taraf oluyor. yediye basarsam yukarı yukarıdan bakıyorum. Yani genellikle de yukarıdan bakmamızda fayda var. Böyle bir e, nesne. E, fotoğrafı çekerken belki de biraz hizalamakta yanlışım olmuş olabilir. Mesela şurası. E, o durumda da bu resmi azıcık çevirmemde fayda var. Tamam mı? Onu e, şu an sanki öyle mi? Bunu anlamamızın bir yolu var. O da şudur. Bir tane daha resim oluşturacağız. Pardon, resim diyorum. Mesela bir silindir oluşturalım.
Silindir, e, silindirle mi yapsak? Yani amacım şuradan e, bir şöyle de yapabiliriz bakın. Pratik bir şey göstereceğim şimdi. E, bunu hani çok zora gitmeden bir şeyleri yapmaya, yaptırmaya çalıştıracağım da amacım burada e, şunun dik olmadığı, dik olmadığını düşünüyorum. E, şöyle çekerken azıcık çevireceğim. Belki şimdilik göz kararı da yapabiliriz. Şimdi göz kararı yapalım. Tepe görünümdeyim ya. Tepeden bakıyorum. R'ye basarsam sadece bunu Z ekseninde döndürüyor. R'ye bastım klavyeden. Bir de kısa yol bu aslında bakın. Şimdi bunun e, bunu kullanmazsak şuradan gizmo'yu kullanmamız gerekiyor. Bu gizmo çok pratik olmayabiliyor. E, bir de bunların kısa yolları var her birinin. Üzerine gelirsek gösteriyor mu kısa yolunu, göstermedi. Mesela R tuşu rotasyon. O da şöyle kullanılıyor. Biraz yakınlaşıyorum bakın şöyle. Bunu yana getiriyorum. N tuşuna basıp şu sağ tarafı saklayayım. Ee, bunun merkezine göre bakın. Şimdi bir de pivot noktası dediğimiz bir nokta var. Şurası onu gösteriyor. Ben bir nesneyi neyin etrafında ne yapacağım? İşte neyin etrafına döndüreceğim, hareket ettireceğim gibi. Özellikle döndürme ve scale işlemlerinde bu e, önemli oluyor. Çünkü bir odak noktasına göre işlem yapılıyor. Burada da bakın individual origins kelimesi. Her bir nesneyi kendi etrafında, kendisinin de bir merkezi var. Şu an merkez burası. İstersek merkezi taşıyabiliyoruz. Ee, onların yolu da var. Yani bunları yolda öğrenelim. Şimdi her işimize şu an yaramayacak bilgiyi vermek istemiyorum fazla. Yaparak öğrenmek için. Ee, mesela şimdi bunu göz kararı şöyle biraz e, düzeltmek istiyorum. Biraz yakınlaştım. R biraz merkezden uzaklaştım, uzak, uzaklaştığım yerde R'ye basıyorum. Hafif şöyle e, bunu çevirdim bakın. Hafif çevirdim. Hatta ne kadar çevirdiğimi buradan görebilirim. Yani yarım derece kadar çevirmişim. Ama bakın yine de bir gözle görülür bir fark oluşuyor yarım derecede. Bir fark var. Ee, şimdi bunu burada bir sıkıntımız şu. Artık ben bu nesneyi seçip bununla işlem yapmayacağım. Bu sadece e, bizim için görsellik noktasında işimize yarayacak bir şey. E, bunu ne yapalım? Biz şuradan seçimini bir iptal edeceğiz bunu. Şuradan bakın seçim diye bir kısım var. E, buraya bastığım zaman artık bu seçilemiyor. Bakın hiçbir şekilde seçemiyorum.
Şimdi ikinci yapacağımız şey e, bir şekil oluşturup artık modelleme yapmaya başlayacağım. E, şeklimi de şöyle. E, buna en yakın şekil ne? Oradan yola çıkarak yapalım. Yani şu ne aslında? Yan görünümünde yaklaşık şimdi bakıyorum. O şey nerede? Oraya koymuşum. Sanki bir buçuk santim de derinliği var bunun. Bir buçuk santim farz edelim. Ee, bir küp oluşturacağız. Şu merkezde bir küp oluşturuyoruz. Ee, Shift A ile bir küp oluşturalım. Şimdi küpün de bakın baştan buna çok yakın bir şey. Ee, hani bunun şeylerini biliyorsam, ölçülerini, o önemli. Çünkü biz burada ölçüler bazlı çalışıyoruz. Ee, aslında bunun ölçülerini de ben gidip oradan bakmam lazım ama mesela kendimiz de kıyas yapabiliriz. Ee, nasıl bir kıyas olabilir? Şu alt bir tarafını ölçüp geleyim hemen. Hani şimdilik o kadar hassas bir şey yapmıyoruz. beş santim gibi falan. dört veya beş santim gibi. Yani şurası beş santim gibi oluyor. Ona göre biz ne yapacağız aslında? beş santimlik bir küp yaparım. beş. Sonra bunu uzatacağız. Çünkü küp olduğu için şu an. Ee, sonra ne var? Tamam, beş santim diyelim. beşe beşlik bir şey oluştu. Peki nereye gitti o? Nereye gitti? Burada kaldı. Buradan şunu anlıyoruz. Bizim resmimiz çok fazla büyük. Şimdi ben nesnemi bir daha bir seçeyim. Şuraya aktif etmiyorum. Ee, boyutlarımı bakın buradan teyit ediyorum. beş, beşe beş. Yani e, resmimiz çok fazla büyük oldu. O zaman biz bu resmi e, boyutunu bir görelim. Seçili değil ya. Tekrar seçtik. Ee, aslında bu resim seçiyorum. Buradan şeyini görmedim. Niye görmüyorum? Pardon. Ee, resim bunun içinde. Empty şeklinde yapmış. Empty'ye şey vermiş. Biraz enteresan. Ee, şöyle yapalım. Tekrar yedi görünümüne geldim.
Bu ne? Burada özel bir şekilde getirmiş. Yani aslında bunu şöyle yapıyordu daha önceden. Ee, şurada olduğu gibi bir poligon şeklinde getiriyordu. Ama poligon şeklinde değil de daha farklı bir şekilde getirmiş. O yüzden bunun boyutlandırmasını kendimiz yapacağız. O da bir zor bir şey değil. Bu seçiliyken S tuşuna basacağız. Ve tepeden baktığım için sadece bu sefer S'de e, ve kendisi de iki boyutlu bir nesne olduğu için, şu arka taraftaki plane olduğu için şöyle baktığımız zaman iki boyutlu bir şey. Sadece e, iki eksende boyutlandırma olacak. Şimdi bunu küçültüyorum bakın. Küçültelim. Ne zamana kadar? Şöyle iyice küçültüyoruz. Yaklaşık olaraktan e, şunun hizasına gelecek. Yani şu genişlik bununla eşitlenecek ama e, ortası eşitlenmedi. O yüzden şöyle bir bu nesneyi yana doğru x ekseninde taşıyalım. Bu sefer şunu kullanalım. Şöyle biraz getirdim. X ekseninde. Sonra tekrar e, bunu seçiyorum. Şu seçili olduğuna emin olup S'e basaraktan biraz daha bunu küçültüyorum. Şöyle. Tamam. Aşağı yukarı böyle olması yeterli. E, artık ne yapacağız? Bunun seçim özelliğini şöyle kapatalım. Bunu seçelim. Ee, şöyle sanki ne oldu? Küpümüzün yarısı onun üzerine gitti. O zaman biz ne yapalım? Küpümüzü bir, yani küpümüz x eksenine otursun. Yani yere z ekseninde e, zemini sıfır olsun şeklinde. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. E, küpümüzü biraz yukarı doğru taşımalıyız ama ne kadar taşımalıyım? Mesela şuradan bakın, tam rakam var, iki nokta beş taşıdım. Önden bakarsam da onu teyit edebiliyorum. Bu kadar taşımış olduk. Ee, burada bir beş santim ayarladık. yediye bastım. Tekrar tepedeyiz. Şimdi bunu şöyle e, genişleteceğiz. Genişleteceğiz. E, şöyle bir genişletme yapacağız. Sadece y ekseninde bunu ne yapmamız lazım? Boyutlandırmamız gerekiyor. Ana şekli vermek için. O zaman ben ister buradan yapabilirim. İster şunu seçip buradan da Y tuşuna basaraktan şöyle getiriyorum biraz. Biraz şuraya gelince bakın bir sıkıntı var. Yani e, tam ortasına getirmediğim için böyle bir durum oluştu. Yani e, şuradaki resmi bu sefer aşağı doğru taşırsam belki e, bunu ortalamış olabilirim. Yani bir şey yapmanın birden çok yolu var. E, şimdi onu deneyelim biz. Onu aşağı doğru tekrar şöyle çekelim. Hani modelimizi bozmak yerine referansı olması gereken yere getiriyorum aslında. Bu daha doğru bir şey.
Şöyle biraz daha getirelim. Sonra bunu seçip scale tuşundan şöyle biraz daha yaparsak. Hatta şuradan böyle bakarsam bakın e, ikisini bir röntgen gibi gösteriyor. Şuradan azıcık çıkmışım. E, onu işte burada sıkıntı şu. Yani ben buraya gitmem lazım. Şurada milimetrik hesap yapamıyorum. Burada milimetrik hesap yapmak istersem S Y yapıyorum. S Y demek scale tuşunu aktif et ama sadece Y ekseninde. Y ekseninde şimdi bakın şöyle hassas bir şekilde e, işlem yapabiliyorum. Burada sapı var. Bu sapını daha sonra düşüneceğiz. Şimdilik sapı dursun. E, aşağıda o şey oldu mu ona bakalım. Aşağıda olmadı. O zaman ne yapacağız? E, biraz şunu e, G Y deyip G Y ne yaptı? Alttaki referansı biraz oynadı. Şöyle yapalım bunu. Sonra buraya biraz bakalım. Yani o kadar da e, mühim değil. Şimdilik yani aşağı yukarı buna uyması yeterli. Elimde bunun e, ölçülerini bir ölçü aletiyle ölç, ölçseydim baştan o şekli direkt elde edebilirdim veya buradan elde edebilirdim. Şimdi yapmamız gereken önemli bir şey. E, şunu tekrar seçim modundan çıkarttırıyorum ve ne yapıyorum? Şunu e, şuradan seçiyorum. Bunun bakın scale'i değişti bizim küpümüzün. Buraların bir olması gerekiyor. Çünkü daha sonra bunlar hep bize sıkıntı yapıyor. Bunları bir yaptıktan sonra modellemeye devam edeceğim. Bunu da bir yapmak. Buradan bir yapmıyoruz. E, uygulama şeklinde yapıyoruz. Kontrol A tuşuna basıyoruz. Apply menüsü bu. Kontrol A. Buradan scale'i seçiyorum. Artık bu e, hani default scale boyutlandırmamız bir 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 oldu. Bundan sonra artık ayrıntılara devam edebilirim. E, ayrıntılarında neler var onlara bakalım. Şimdi biz burada e, nelerle uğraşacağız? Burada delikler var birincisi. Şöyle bir mantık var. E, boyutumuz bu. Delikler var. E, bu arada iki, bir buçuk santim demiştik ya. Scale'imizde bir sıkıntı var bizim. beşe beş yapmıştık. Şunu küçültmemiz gerekiyor. E, bunu nasıl küçültebiliriz? Şimdi yani e, şu yukarıdaki kısım aşağı doğru gelsin istiyorum. Yine bunun birçok yolu var ama şu an en pratiğine gelelim. Edit moda geçiyorum. Sonra da poligon seçim modundan tepedeki poligonu seçiyorum. Şu görünüm modunu biraz şey yapalım. Şöyle. Tekrar bir ön görünüme geldim.
Bakın şurada item kısmında bana e, üstteki poligonun e, median point'ini gösteriyor. Sonuçta poligonun ortalama bir pozisyon diye bir şey olabilir mi? Olur, çünkü poligon e, dört tane e, kenardan oluştuğu için şu an onların ortalamasını alıyor. Hepsi de aynı hizada olduğu için aslında poligonumun boyutunu veriyor. Şimdi ben bunu aşağı doğru e, iki buçuk iki buçukta gözüküyor. İki buçukta şuna göre arkadaşlar. Lokale göre bakın, lokal var. Yani şuradaki merkeze göre iki buçuk. E, fark etmez. Yani ben bunu e, global yaparsam bakın beş oldu. Global seçili olacak ve G, Z yapıp bunu aşağı doğru çekiyoruz. Ne kadar çekeceğiz? Hani bir buçuk demiştim ya. Bir buçuğa çekebiliriz. Şöyle bir güzelliği var Blender'ın. Direkt rakam girebiliyorsun. G, Z bir nokta beş Enter. Ee, bir nokta beş dedim ama niye öyle yaptı? Bir daha yapalım. G, Z bir nokta bire basınca direkt bir miktar artırıyor. Neyse şimdilik onu kullanmayalım. Y Z diyelim. Pardon. G, Z aşağı doğru çekelim. Bakın geliyor. Bir buçuk yapalım. Ya yapamadık mı? Hemen buraya gelelim. bir nokta beş yazalım. bir nokta beşi tam olarak elde etmiş oluyoruz.